Peki konuşalım. Buraya en beğendiklerimizi çağıralım.
Evet yani bravi, bravi. Kendini alkışlayın çünkü çok güzel yaptınız yani.
Seçilmezsen bir tane yerim şunu üsttekini.
Ben de yerim abi. <clears throat> Ben de yerim.
Bir umudum var belki birinci olurum diye.
Güzel gözüküyor ama.
Bence de güzel görünüyor.
Bence sen alırsın.
Bütün. Fazla fazla durmuyor. Yağı da var.
Bayağı güzel ıslanmış.
Islanması da güzel. Tadı da güzelse.
Evet, herkese ellerine sağlık. Benim tadına baktı ki ben Furkan, Ebru, Barbaros ve Uğur tadına baktı. İki kişi en hamuru, en yağ konusunda, en yaptılar kıyma sosu daha çok sevdi. Birincini Ebru, ikincisi Barbaros. Furkan ve Uğur ikisi de güzel yağlamalar. İçinde biraz da şey, o da gördüm senin biraz eksik var içinde.
Az kaldı, evet.
Et ve şey sos konusunda. Uğur açıkçası senin de çok güzel, çok lezzetli ama senin yanındaki arkadaşlar da o et, o kıymalı sosu gerçekten bir tık daha yukarıda. Senin eksik olan değil, onlar da gerçekten güzel ve lezzet yaptılar yani. Ellerine sağlık.
Evet arkadaşlar, ben de 4 tane denedim ve 2 tanesini çok beğendim. En beğendiğim 2 yağlama Özgül ve Sefa. Eray ve Emir, ikinizde de aynı sorun vardı. Porsiyonlama hatası var. O yüzden sizleri seçmedik. Lezzet olarak hatalı yemekler değil.
Bende de iki yarışmacı var. İlk yarışmacı Serhat. Diğer yarışmacımız da Esra. Ayrıca seninki gerçekten güzeldi. Yani kötü bir yağlama değil. Ama arkadaki iki yağlama gerçekten kıymaları biraz az olsa da lezzet bakımından çok iyiydi. Tanya sen de tarz güzeldi de o tam bir yağlama değil. Biraz daha kendini geliştirmen gerekiyor.
Evet, yağlamada nelere dikkat ediyoruz onları da söyleyelim. Bir kere asla şöyle köşeli olmayacak. Köşeleri de yağlanacak. Onun da bir tekniği var. Yaptıktan sonra bütün ekmeği yağlayıp öyle koyuyorsunuz tabağa. İkincisi mutlaka yufkada göz göz yanıklar olacak. O çünkü çok ayrı bir lezzet katıyor.
Yuvarlak yapıp kesiyorum şef.
Olur. Ya sen bayağı gözleme kafasında yağlama sunuyorsun bize.
Ya Serhat, Allah şükür ya, lütfen ya, burası ya, var ya bazı zamanlarda kendini fazla Amerikalaştırdı ha. Oo, gel gel. Vay, bak Mehmet abi nasıl öğreniyor?
Çok iyi. Kıyma biraz daha fazla olsa uçar yani.
Uf uf uf, ata batıra batıra bak, vay be.
Yalnız bunda da kıyma sorunu var ha.
Var.
Aynı değil kıyma.
Herhalde alt katlarda biraz fazla olunca üstlere kalmadı.
Bu yufka ve yağlama çok iyi abi.
Ama hamur çok güzel yani. Bravo sana.
Ortadakiler de o kadar kıymalı mı? Sen nereden buldun oğlum o kadar kıymayı?
Soğanı çok koydum.
Sinir oldu herkes. Hepsimizin aklında aynı soru var.
Ben 3 tane büyük soğan doğradım.
Ebru bence bir tane daha kıyma aldı.
Ne kadar soğan doğradın? Soğanı ne kadar koydun?
2 soğan.
3 soğan koydum ben. Bütün domatesleri kullandım.
Harbi mi?
Ha, domateslerin hepsini koydum.
Ben bir domates kullanmadım, bir soğan kullanmadım.
Bir tane soğan, domates kullanmadın mı?
Hangisi sarımsak?
Sarımsaklı yoğurt burası. Koyayım tabağa.
Aa, çift yoğurt yapmış.
Evet, çift yoğurt hazırladım.
Ya tam bir annesin sen ha.
Şefim siz?
Ben tabii ki sarımsaklı.
Şefim?
Ben yedim. Orada atladım Esra neredeyse.
Sade yoğurt da hazırladım ama sarımsaklı da hazırladım.
Burada hamur çok güzel ama.
Ya burada kaçırılmayacak tek şey abi. Ya mesela Ayyüce'nin kıyması oranı falan filan iyi ama bildiğin, tabii el alışkın olmadığı için bildiğin bolognese sos yani. Bir havuç eksik.
Zaten şey.
Ragu.
Biraz da şey, çok fazla kapitan olmak istemiyorum.
Yok, istiyorum şef.
Mehmet Şef. Bir şey var ya.
Biraz yağ biraz sıkıntı ama.
Şef ne güzel yaptım. Olmamış.
Kenarlardan süzülünce.
Şaka yapıyorum. Bravo, güzel görünüyor. Vay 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 vay. Bakın bakın. Maşallah.
Görseli çok güzel.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Yandan da bakınca.
Teşekkürler Ebru.
Afiyet olsun.
Ya Barbaros.
Yoğurt dökeyim mi Danilo Şef?
Bence benimkinde yoğurt vardı abi.
No, no, no.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, gerçekten yediğimiz yağlamalar içinde yani bu yağlamada yenmez diyecek bir yağlama yok.
Yok.
Yerel bir ürünümüz olan yağlamayı hepiniz yaptığınız için tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Ama biz tabii sonuçta bir yağlama için karar vereceğiz ve o da mavi takımın kaptanı olacak. Karar verelim, geliyoruz.
Bu kadar kıymalı olmaması lazım.
Bence de.
Sur kıyma yani, anladın mı? Acayip kıyma. Lahmacun da çok kıymalısı güzel olmaz ya.
Aynen.
Aynı şeyi hissettim ben. Hep kıyma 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 geldi.
Evet, bir kere daha herkes ellerine sağlık. Aranızda 3 kişi seçtik. 3 en beğendiğimiz yemek. İlk olarak Barbaros. Evet. Barbaros'tan sonra Ebru.
Ah Barbie.
Ve son çarmak istediğimiz yarışmacımız Özgül.
Sefacığım sen artık Kayseri yerine İstanbul'a aldırırsın nüfusunu.
Ben İstanbul'a aldıracağım kütüğü.
Seninki de fena değildi ama diğer arkadaşlarınkini daha çok beğendik. Bir de sende fazla tuz vardı.
Aynen öyle.
Evet, çok tuz vardı.
Aynen öyle.
Serhat seninkinin de pişmesinde ve aradaki dengelerinde sanki o şey biraz daha pişebilirdi. Hamurlar biraz daha pişebilirdi.
Esra'da biraz kıymalı eksik oldu aslında. Hamur da çok güzel ama biraz az kıyma yani.
Kıyma azdı, evet.
Yani o kıymayı kavur biraz daha böyle dağınık kavurmamışsın gibi yani.
Yoksa...
Böyle bir yayılmıyordu ya da yaptığın hamura göre şeyin az geldi bana da.
Evet.
Diğerlerine baktıktan sonra yani.
Evet, üçünüzün yemeği de gayet başarılıydı. Ama tabii ki sadece birinizi seçebiliyoruz.
Bence Barbaros'la yan yana kalacaklar ya. Özgül.
Barbaros çok istiyordu bu hafta ya.
Bu gecenin üçüncüsü en başarılı üçüncü yemek. Ebru, seninki. Tebrikler.
Nedenini söyleyeyim mi? Nedenini söyleyeyim.
Söyle.
Tuzsuzdu galiba.
Yo, çok tuzsuzluğu rahatsız etmedi. Yani Kayserili izleyenlerimiz düzeltsin, ben yanlış da biliyor olabilirim ama kıyma çok fazla vardı ya. Yani her birinde bazıları az olduğu için elendi ama seninki de kıymalı pide gibiydi yani. Hiç çok fazla kıyma vardı. Benim hatırladığım yağlamalarda tabii ki bol bol kıyma olur ama seninki kadar da öyle her tarafını kıymayla kaplanmışını görmedim ben yani.
Özgül mü Barbaros mu?
Harbi alsın da hafta biraz eğlenelim ya.
Deminden söz verdi, duydun mu sen?
Kime?
Ben kaptan olursam Serhat'ı seçeceğim dedi.
Beni seçecek tabii oğlum. Seçsin bir zahmet. Kimi seçecek?
Bu arada 3 yarışmacının da bir özelliği var. Siz ilk defa mavi takım adaylığı için buradasınız değil mi?
Evet ben.
Ha, sen de mi
olmadım? Mavi takım
Sen?
Ha, olmadım, ben de olmadım. Evet.
Sen oldun mu Barbaros?
Barbaros olmadı.
Ama bravo Ebru, güzel.
Teşekkür ederim.
Güzel yani. Ellerine sağlık. Bir alkışlayalım Ebru için. Hafta güzel başlattı.
Çok kıyma ya. Niye söylemiyorsun?
Evet arkadaşlar, sıra geldi. Bu hafta mavi takımın kaptanlığını alan yarışmacımızı açıklamaya.
Dua mı ettin?
İlk defa istemeyerek geldim yani isteyerek ilk defa bugün.
Kaptanlık oyununda vermiş olduğumuz yağlamayı en iyi yaparak bu haftanın mavi takım kaptanı olan yarışmacımız, kazanan yarışmacımız
Hadi Barbo.
Özgür.
Özgül. Ah be. Hayranlarım bayağı bozuldu. Özellikle iki hayranın balon falan hazırlamışlar yani. O derece <laughs> Eray'la Serhat bekliyorlardı yani. Bunun sebebi ne acaba?
Bana hiç nasip olmadı kırmızı takım kaptanlığı. Barbo alırsa beni yapacaktı. Ben Özgül abladan da aynı seçeneği bekliyorum.
Böyle bir şey mi vardı? Buyurun Barbaros, düşünceler alalım.
Seni mi kıracağım?
Ya bugün ilk defa kaptan olarak olmayı isteyerek çalıştım açıkçası. Çünkü ben 12'ye kadar kaptan olmayı gerçekten istememiştim. Son 12'den sonra kaptanlık için yarışacağımı arkadaşlarımla konuşurken belirtiyordum. Bugün gerçekten çok istemiştim. Olmadı. Bir eksiklik vardı belki. Ama bundan sonra gerçekten bütün kaptanlık yarışlarında tamamen hep %100'lük performans vermeye çalışacağım.
Barbaros, sen eğer ilk mavi takım kaptanlığını ilk kez isteyip daha ilk şeyde buraya geldiysen...
Ki çok yakın.
Daha yani bir şey söyleyeyim, milimetrik yani.
Ki çok yakın yani.
Normal.
Teşekkürler şef. Bundan sonra böyle olacak.
Bugün olmaz haftaya olur bu kafayla gidersen.
Böyle olacak.
Bravo.
Teşekkürler.
Ne düşünüyorsun, mavi takım kaptanı oldun günler sonra?
İlk defa mavi takım kaptanı oldum. Keyfini yaşayacağım inşallah. Çok mutluyum. Yemeğimi beğendiğiniz için ayrıyetten daha mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Özgül, senin en yerli tarafta çok lezzetli, en yeni dokunuşlarda, tabaklarda da çok başarılı. Kendini göstermeye, kendini ön plan koymak, hiç vazgeçme. Tamam mı? Bunu sana yazık oluyor yani. Çok başarılı, daha devam et. Şimdi Mavi Kaptan kazandı.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz Özgül için güzel bir motivasyon olsun.
Yapman gerekeni biliyorsun. Önce mavi önlüğünü ve kaptan rozetini takacaksın. Sonra kırmızı takımı seçeceksin. Sonra da karşılıklı takım alacaksınız.
Evet.
Geçen hafta bu kadar erken söylememiştik ama bu hafta söyleyelim. Bu haftaki avantaj geçen haftaki avantajla aynı.
Oo.
Karşı takımdan istediğin bir oyuncuyu kazanırsan tabii ki düelloyu kendi takımına alabileceksin. Belki düşünmende bir etken olur diye bunu önceden söyleyelim dedik. Kırmızı takım kaptanını seçerken bunların hepsini düşünerek seçersin.
O zaman seni düşünmek için bir küçük süre verelim. Biraz sonra devam edeceğiz.